Funny Super Dogs and Cats Ay, so funky Super Dogs and Cats reklam videosunu izledim. İzledim, gülmekten öldüm. Şimdi bakalım siz şey yapacak mısınız? Ben sonları biraz daha komik. <laughs> Bak şimdi bu çok komik, bu çok komik. Ay. Bir saniye. Böyle. Ben yaran ne diye böyle yaptım. <laughs> Bak burada okşayacak kafasını. Ne yapıyor? Evet, bunları gördüğü an havanın içine bakıyor. Buggy Wuggy Squid vs Squid Game Friend Funky Friendly Poppy Playtime animasyonunda canlı izleyeceğiz. Efendim?
Aslan parçası, ne haber?
İyi.
İyi misin?
Video çekiyordum.
Video mu çekiyorsun?
Video diyorum, beni rahatsız etmesin, olur mu?
Bak şimdi. Onu sen şimdi kapat.
Niye video?
Kapat.
Dur, video musun?
Kapat.
Sesini kısayım.
Tamam, kapat. Dur dur. Annen nerede?
Annem balkonda herhalde. Ne oldu?
Bir çağırsana.
Niye?
Çağır çağır.
Elektrikçi geldi.
Ha?
Elektrikçi geldi. Bizim şartel kapandı da.
Ha.
Mustafa'lar geldi mi?
Görmeden açmasana. Hilal. Hilal.
Balkona git. Arkadaşlar kusura bakmayın da videodayım. Ha ha, video video. <laughs> Ay çok komik ya. Oo! <laughs> Mustafa! Gel gel. Videodayım.
Sen tablette ne yapıyorsun?
Video çek. Yaptım.
Doğru söyle, yaptın mı gerçekten?
Doğruyu söylüyorum.
Ya öğretmenin arayacağım soruyorum. Öğretmenim diyor ki hafta içi Ahmet tabletle oynamasın diyor. Hemen o tableti bırakıyorsun, ders çalışıyorsun.